Herkese selam, mutlu pazarlar. Bugün de borsa ile ilgili konuşmaya devam edeceğim. Niye borsayı anlatıyorum? Halbuki şu anda borsa çok kötü günler geçiriyor. Şu an en çok zararda olan kişiler ya bu borsaya yatırım yapanlar ya da Bitcoin'e yatırım yapanlar. Ben de bu kötü günlerde borsa yatırımcısının nasıl pozisyon alması gerektiğini anlatmak istedim. Kötü günlerde kötü şeyler yaşayan takipçilerime biraz destek olmak istiyorum. Onlara destek çıkmak istiyorum. Çünkü şimdi altını anlatsam anlamı yok. Zaten çok yükselmiş. Ben ne diyorum? Geçmişteki videolarımı izleyenler hatırlayacaklardır. Portföyünüzde en az %20 altın olmalı diyorum. %20 altın, %10 gümüş. İşte bu tip günler için aslında bunu kastediyordum. Neyse, şimdi borsada neler oluyor ve neler olacak? BIST 100 endeksi son bir ay içerisinde %12,5, %13'e yakın bir değer kaybı yaşadı. Altın tam tersi son bir ayda %12, %13 kadar değer kazandı. Hatta altın S1 hissesi var. Son bir ayda %20 kadar bir artış göstermiş. Şu anda da borsa yatırımcısı çok büyük bir sınavdan ve çok zor günlerden geçiyor. Kimilerimiz biz battık diyor, battığımızı düşünüyor. Kimilerimiz ise bunu bir fırsata çevirmenin derdine düşmüş vaziyette. Portföyümüzün son bir senedeki durumuna baktığımızda ciddi bir zarar içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Ama son 5-10 seneye bakarsak hala kârdayız. Benim 10 sene önce almış olduğum hisselerde şu anda bile müthiş kazançlar var. Müthiş karlar sağlamışım. 10 sene önce aldığım hisseye bugün itibariyle baktığımda. Ama geçen sene aldığım hisseye bakarsam evet zarardayım. Bazı hisselerde %10, bazılarında %30'a kadar varan zararlar mevcut. Şimdi piyasalar ne durumda? Bazı notlar çıkardım ve önüme koydum. 25 Şubat 2020, 25 Şubat 2025 tarihinde 9450 puan olan endeks yaklaşık 2-3 hafta sonra 18 Mart 2025 tarihinde 10.800 puana çıkmış. Yani 2-3 hafta içerisinde %14 artmış. Sonra Türkiye gündemine bir haber düşüyor. Tutuklanma olayı ve bu haberin ardından her şey bir anda tepe taklak oluyor. Bizler 21 Mart 2025 tarihine geldiğimizde dibi görüyoruz. Endeks 9044 puana düşmüş.
Tam oradan daha sonra işte toparlıyor gerçi de oradan toparlar falan derken bu sefer işte Amerika'nın gümrük tarifeleri, uluslararası piyasadaki büyük çalkantılar, bu da bizim borsamıza adeta tuz biber ekiyor ve toparlanmayı geciktiriyor. Yabancı yatırımcı çıkıyor borsadan, kaçıyor. Küçük yatırımcı satıyor, aracı kurumlar yüklü satışlar yapıyor. Ama ben şunu biliyorum. Şu an borsadaki şirket fiyatları şirketlerin gerçek ederi, gerçek değeri değil. Şu andaki suni bir fiyatlanma. Sürekli videolarımda dile getirdiğim bir husus daha vardı. Neydi o? Borsa oldukça oynak ve riskli bir yatırım aracıdır. Herkese uygun değildir. Eğer şöyle yaptıysanız doğru yaptınız. Tutuklanma olayı duyulur duyulmaz hemen o anda satış yaptıysan muhtemelen çok fazla zarar etmedin. Tebrikler. Yani tam vaktinde satışını yaptın. Ama ne kadar o süre? 10-15 dakika. O 10-15 dakikalık süre içerisinde bilgisayarının başındaysan ya da telefonun başında bekliyorsan olayı anladın. 10 dakika içerisinde portföydeki 10 tane hisseni sattın. Kısa ve orta vade yatırımcı için bunu söylüyorum. Bu doğru bir hareket. Bunu yaptın, yapmadın, yaptın, yapamadın. Orada iş bitti zaten. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Satacak kişi zaten satacağını satıyor. O yarım saatlik süre zarfında. Ondan sonra satış yaptıysan çok önemli değil. Zararı büyütmüş oldun. Zararı büyüttün. Ben olsam ne yapardım? Eğer o ilk dalga satışı kaçırdıysam, ki ben de kaçırdım. Ben de kaçırdım o dalga, ilk dalga satışı. Yani o 10-15 dakikalık zaman dilimi kaçtıysa daha satış yapmazdım. Çünkü o saatten sonra ne olacağı meçhul. Ki dediğim gibi 9044'ü gördü endeks daha sonra. Ve şimdi 9380'e yükseldi. Ama temettü yatırımcısı ne yaptı? Düştükçe ekleme yaptı. Ben de ekleme yaptım. O sert düşüşün olduğu günkü videomda zaten onu söylemiştim. Temettü yatırımcısı zaten borsa düştüğü zaman alım yapar. Ama kısa ve orta vade yatırım yapan bir kişi ne yapar? Kötü haberi alır almaz saniye kaybetmeden elindekini satar ve beklemeye geçer. Borsada şöyle bir durum var. Herhangi bir haber, bir dedikodu ortaya atıldığı zaman, yani gerçekleşmedi, sadece bir söylenti ortaya atıldığı andan itibaren siz o olayı olmuş gibi düşünün. Çünkü borsa herhangi bir olayı olmadan olmuş gibi düşünür. Yani meyve şu anda ham, daha olgunlaşmamış ama sen onu olgunlaşmış diye yiyorsun.
Böyle düşünenlerin yeridir borsa. Trump bir açıklama yapar. O açıklama daha gerçekleşmeden borsa bunu gerçekleşmiş gibi kabul eder. Ve bu mantık çerçevesinde işler. Bu tip olaylar hem ülke gündemimizde, ülkemizin gündeminde hem de uluslararası piyasalarda hep olacak. Biri bitecek, öbürü başlayacak. Bu sefer işte Orta Doğu'daki gerilimleri konuşacağız. Başka olayları konuşacağız. Ortamı geren haberleri duymaya devam edeceğiz. Daha önceki benzeri olaylarda ne olduğunu anlatmıştım. Borsa tekrardan yükselmiş. Geçmişi silmiş. Yani o bilgisayarda arama geçmişini sil var ya. O arama geçmişi silinecek. Bazen ne oluyor? Hastalanıyoruz, ateşimiz çıkıyor. Elimizi kolumuzu kaldıracak böyle vücudumuza derman kalmıyor. Ne yapıyoruz? Ağrı kesici, ateş düşürücü alıyoruz. Olmadı acile gidiyoruz. Serum takıyorlar. Şu anda da piyasa rahatsız. Piyasanın ateşi çıkmış. Bu rahatsızlığın geçmesi gerekiyor. Bu ateş ne zaman düşecek? Tam bilmiyoruz ama şunu biliyoruz, iyileşeceğiz. Ve her şeyi unutacağız. O arama geçmişini sileceğiz. Şu anda zararda olanlar için artık bana soracak olursanız satış yapma imkanı kalmadı. O fırsat kaçtı. Ama her şeyin bir sınırı var. Ve o sınırı aşamayız. O sınır aşılmaya kalkılırsa bu sefer ne olur? Bu sefer şirketler der ki aa benim şirket hissem değeri bu değil ya der. Kendi hissesini almaya başlar. Pusuda bekleyen kişiler var. Ben bir daha bu kadar ucuz mal bulamam diye. Onlar alıma başlar. Ben ne yapıyorum? Eğer endeks %4 ve üzeri düşmüşse benim için bu sert bir düşüştür. O zaman alım yapıyorum. Yüklü alım yapıyorum ve sert düşüşleri bekliyorum. Kademeli alımlar yapıyorum. Dediğim gibi borsa maalesef herkes için uygun bir yatırım yeri değil. Yani bu işi kabul ederek buna başlaman gerekiyor. Yarın bir günde belki de şöyle diyeceksin. Ya keşke satmasaydım. Bugün ne günlerden? 13 Nisan galiba. Yarın 14 Nisan. İşte yarın satış yapacak birisi için bunu söylüyorum. Bak keşke satmasaydım o 14 Nisan 2025 tarihinde. Pişman da olabilirsin ileride. O da olabilir. Ama bugün şu bir gerçek. Kimler çok kötü durumda diye soracak olursanız kredi çekip borsaya yatırım yapanlar çok çok kötü durumdalar. Günlük alsat yapanlar çok kötü durumdalar. Bu kişiler gerçekten çok zor günler geçiriyorlar. Geleceği bilemiyoruz. Ama ben şunu biliyorum. Bu günler geçici ve tekrardan toparlanma olacak. Belirsizlik olduğu sürece borsa toparlanmayacak. Bu sözüme dikkat ediniz. Ne zaman ki belirsizlik biter o zaman borsa toparlanır. Mesela hep Türkiye'de ne vardır? Seçimlere 1-2 hafta kala borsa da çok alıcılı değildir. Biraz satıcılıdır, biraz oynaktır. Ama seçimler biter ve seçimler işte koalisyon hükümeti olmayacak bir şekilde bittiyse, yani tek parti seçimi kazandıysa borsa yükselir. Çünkü borsa belirsizliği sevmez. Açık konuşayım, şu anda da bir belirsizlik var. Maalesef bir belirsizlik var. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne olacak? Trump'ın tarifeleri ne olacak? 90 gün ertelendi ama bence bu bitti anlamına gelmiyor. Belirsizlik devam ediyor. Bunlara istinaden ben de borsanın Nisan ayında da toparlanma umudunu biraz zayıf görüyorum. Ki zaten ülkemizdeki bu karışıklığı duyar duymaz altın alımlarımı artırmaya başlamıştım. Bakalım neler olacak. Biz takipte kalmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi eğer aksiyon alacaksanız hemen ilk başta bunu yapmanız gerekiyor. Yani kendinizi bir kavgada düşünün. O kavgada ilk yumruğu çakman lazım, tamam mı? İlk yumruğu rakibe vuramadıysan kaç. <laughs> Böyle son sürat dövüş meydanından kaç. Herkese tekrardan mutlu pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.